Buyurun hocam. Erzurum İstanbul. Ayın kaçına? 29'una. Kaç kişi olacak hocam? 2 kişi. 176. Nereye gideceksiniz?
Abi İstanbul abi.
İstanbul'a yani 2 gün içinde yer yok.
İşi gücüne yer yok.
Evet. 1500 TL değerinde olan Ankara biletlerimizi bir müşterimiz yanlışlıkla sıfırları fazla koyunca 1,5 milyon gönderiyor. Görüyorsunuz işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Murat Bey.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Murat Bey nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz kardeş?
Sağ olun.
Hayırlı işler olsun.
Hey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bu ne hesap? Bu ne kitap adam?
Abi bir yanlışlık oldu.
<laughs>
Ankara'ya giderken yanlışlık oldu. Sizden bilet aldık. 1,5 1500 yerine 1,5 trilyon para yatırmış yanlışlıkla.
Aynen, ben de hesaba girdim.
O da sizi
Baktım 1,5 trilyon, gözlerim açtı.
Evet.
Açıklamada da bir şey yok. Gittim karakola müracaat ettim. İşte siz çıktınız, geldiniz.
Ya paranızın gelmesi yani gurur verici bir oldu bize.
Evet.
Erzurumlu bir vatandaş olarak memleketimizin kardeş ve yiğit arkadaşımızın güvenci sonsuz olduğu için yolda indirdi bizi.
Allah razı olsun abi. Siz gibi abilere böyle bir şey olduğu zaman yani sizin doğruluğunuz, temizliğiniz, temiz kalpliliğiniz bize işte. He. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Hayvanlarımı sattım. Ankara'ya araba almak için gidiyordum. Murat Bey'in yazıhanesinden bilet internet bankacılığından aldım. 1500 yerine 1,5 trilyon havale etmişim. Sağ olsun Murat Bey de bakınca tekrar beni aradı. Abi yanlışlık oldu dedi. Biz de yolda indik. Sivas'ta indik. Geldik tekrar Murat Bey'in yazıhanesine. Sağ olsun Murat Bey de bizi iyi karşıladı.
Açıklama hiçbir şey yok. Arkadaşlar bizden 2 tane Ankara bileti aldı. Eski parayla 1,5 trilyon, yeni parayla 1,5 milyon değerinde bir hesabımıza para attı. Sıfırları fazla koyunca. Biz de bu olaya vakıf olunca tabii ki ilk önce şaşırdık. Çok büyük şaşkınlık verdi sıfırları hesapta fazla görünce. Biz de kendilerine ulaştık. Açıklamada da bir şey yazmamış. Kendisi Sivas'taydı. O olay anında otobüsten inerek yanımıza geldi. Biz de şimdi onlara parasını takdim edeceğiz.
Garaja geldik. Ben baktım hesapta para eksik. Bankayı aradım bizim. Dedi ki böyle böyle Murat Sarılı'ya dedi 1,5 trilyon atmışsın. Dedim ki 1500 lira. Diyor ki yok sen abi 1,5 trilyon atmışsın.